Genç ve yetenekli oyuncu Cemre Arda, partneri, yakışıklı oyuncu Gökberk Yıldırım'ın doğum gününü kutladı. Ancak kısa bir nüans gözden kaçmadı. Kanalımızın değerli aboneleri merhaba. Rüzgarlı Tepe dizisiyle ünlenen Gökberk Yıldırım'ın doğum günü, internette birçok sitede yirmi Aralık olarak gösterildi. Taraftarları da bilgilerin kısıtlı olması nedeniyle, oyuncu hakkında fazla bilgiye sahip olmadıkları için, bu yanlış bilgiye inandılar. Neyse ki yakışıklı oyuncu, verdiği bir röportajda doğum tarihini açıkladı ve Ankara'da yirmi Aralık bin dokuz yüz doksan bir değil, on yedi Temmuz bin dokuz yüz doksan bir'de doğduğunu belirtti. Sevgili arkadaşlar, doğum günü partisi yapmayı sevmeyen Yıldırım, otuz üçüncü yaş gününü geride bıraktı. Oyuncu bu özel günü sosyal medya hesabından paylaştı. Kendi fotoğrafının altına anlamlı sözler yazdı. Ne mutlu Rüzgarlı Tepe ailesinin varlığına. Ne güzel bir aile olduk. Büyüdük, güçlendik, bağlandık. Çok mutluyum. Sanırım en güzel yaşımdayım. Eksik olmayın. Ancak hayranları Yıldırım'ın sözlerinden çok, ortağı Cemre Arda'nın kendisini nasıl tebrik edeceğiyle ilgilendi. Ve beklenen o an geldi. Cemre Hanım, ortağı Gökberk Bey'e, kendi hesabından kısa ama içten tebrikler yazdı. Yıldırım daha sonra bu tebriki hesabından paylaşmayı da unutmadı. Güzel oyuncunun tebrikinde şu sözler yer aldı. Birlikte tüm güzellikler daima seninle olsun. İyi ki sen partnerimsin. Değerli aboneler. Paylaşımlara dikkatli bakarsanız, Gökberk Yıldırım'ın Cemre Arda'nın paylaşımına bir söz daha eklediğini görebiliriz. Öyle ki Cemre'nin, güzellikler hep seninle olsun sözlerinin önüne, Gökberk, birlikte kelimesini eklemiş. Yani güzellikler, seninle birlikte benim olsun mu demek istemiş. Bunu size bırakıyoruz. Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve videoyu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.